Merkezcil eşittir.
M V kare bölü R.
Bir daha.
M V kare bölü R.
Ya da
M omega kare R.
Bir daha.
M omega kare R.
A merkezcil eşittir.
V kare bölü R.
Bir daha.
V kare bölü R.
Ya da
Omega kare R.
Bir daha.
Omega kare R.
Açısal hız eşittir.
iki pi bölü T.
Bir daha.
iki pi bölü T.
Ya da
iki pi çarpı F.
Güçlü. Ya da
iki pi çarpı F.
Çizgisel hız eşittir.
Omega çarpı R.
Bir daha.
Omega çarpı R.
Bir daha.
Omega çarpı R.
Daha güçlü.
Omega çarpı R.
Alkışla kendini.